Evet sevgili izleyenler, şimdi VOCE MUSİC TV'nin yeni sanatçısı yanımda Onur Demir var. Öncelikle merhabalar Onur Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şarkınız bitti, artık yayında. Bir gün sonra yayınlanıyor daha doğrusu. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir süreçti? Nasıl geçti sizin için?
Valla çok yoğun ve hızlı bir şekilde geçti. Yani bu bizim için nasıl diyeyim size çok güzel ve ya ben çok hırslıyım bu konuda da. Yoğun geçtiği için de ne yaşadığımı da bilmiyorum tam olarak ama umarım çok güzel şeyler çıkacak ortaya.
Hı hı.
Ya ben güveniyorum ve hissediyorum. Bu şekilde bir klibim oldu.
Peki söz müzik size ait, değil mi?
Tabii.
Söz müzik size ait.
Söz müzik Onur Demir.
Aranjede zaten Mert Ali İçelli var.
Evet.
Senelerin Mert Ali İçelli'si başarılı.
Evet. Evet.
Peki ne düşünüyorsunuz? Nasıl dönüşler bekliyorsunuz?
Ya genelde herkes işte ya işte her şarkıcıya benzetiyor yani bizi, işte Tarkan'dan tutun Murat Boz'una kadar.
Beklentiniz nelerdir bu parçada? Hı hı.
Ya ben kimseye tabii ki rakip değilim ama onlar gibi olmaya çalışıyorum. Ya benim şarkımı tutacağına inanıyorum daha doğrusu.
Hı hı.
Bu konuda da daha doğrusu Voice Müziğe de güveniyorum yani Voice Müziğin bu konuda yapmış olduğu atılımlar beni de güçlendiriyor PR konusunda.
Hı hı.
İnşallah güzel şeyler olacak yani.
Umuyoruz o zaman. Çok teşekkür ederiz bu röportajınız için sizlere. Şimdiden bol dinlenmeler olur umarım. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.